üç Ocak iki bin yirmi beş. Evet, yılın ilk kontrollerini yapıyorum Aralık'ta. Arıların e, yavruya geçip geçmediğini kontrol ediyorum. Tabii ki bazı kovanlara bakıyorum. Hepsini açmayacağım. Şöyle beş çıtalı bir bölmem var e, burada. Ana arısı Yığılca. Bakalım e, ana arı yavruya geçti mi? Normalde Ocak ayı itibariyle benim burada e, ana arılar yavruya başlıyor. Bazıları onunda başlıyor. Bazıları ilk haftasında başlıyor. Bazıları aralığın sonuna doğru başlıyor. Arıdan arıya, e, anadan anaya değişiyor diyebilirim. O yüzden her kovan bir değil. Hepsi farklı farklı tarihlerde e, yavru sahasına e, başlıyorlar. Bakalım e, kızım yavru sahasına başladı mı? İlk kontrol edeceğim ırk tabii ki e, Yığılca. Ondan sonra da karniyollara bakacağım. Ama Yığılca'yla daha önce çalıştığım için biliyorum. Yığılca biraz e, erken yavru sahasını e, başlatıyor diyebilirim. Mevcudu iyiyse. Evet, şöyle. Benim üretimim bir anne. Onda da yavru sahası yoktu. Evet, herhalde orta evet. Evet, ana arı yavruya başlamış. Hatta kapatmış. Evet, evet. Ana arı yavru sahasına başlamış, kapatmış. Etrafında evet günlükler var. Şuralarda. Evet. Gavanlarımız burada mı? Evet, burada da yavru sahası var. Evet, ana arıya bakıyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi. Yani ben günlük bulmayı umut ediyordum. Yani ana arı da burada. Ama kapalı var kızımda. Yani bu demek oluyor ki aralığın son haftası ana arı yavru startını vermiş. Maşallah kızıma Yığılca.
Bakalım bir çıta yavrusu var. Diğer çıtada var mı? Şimdi bir hafta havalar sıcak gösteriyor. Tabii ki kış ayı bir sıcak yapar, bir soğuk yapacak. Arı ona göre mevcudunu kurumu, e, attığı yavruyu korumaya çalışacak olan mevcuduyla. O yüzden çok açılmayacağını, açılacağını düşünmüyorum. Evet. Buralarda yok. Güzel. Tek çıta yavru olsun. Arılar işini bilir. Mevsime ayak uyduruyor e, ana arılar. Onlar öyle kodlanmışlar Allah tarafından. O yüzden arının çok da şeyine, işine karışmamak lazım. Sadece e, arıyı aç bırakmamak lazım. E, varroadan temizlemek lazım. Yavru sahası bittikten sonra muhakkak varroa mücadelesi olmazsa olmazlardan biri. Çünkü e, eğer ki yavru sahası bittikten sonra varroa mücadelesi yapmazsak yeni sezona e, varroa ile girecektir. Yavru sezonuna varroa ile girecektir. Bu da demek oluyor ki biz e, soğuk havalarda e, mücadele yapmayacağımız için varroa e, bütün e, yavru sahasını e, saracaktır. O yüzden e, bu nokta çok önemli. Yavru sahası bittikten sonra bittikten sonra muhakkak varroa mücadelesi yapılması gerekiyor. Arılara etkili bir ürünle, güvendiğiniz bir ürün, ürünle bunu kaçırmamak gerekiyor. Evet. Sağlık, sağlıklı bir şekilde yavru sahasına sahip olabilmek için bu iki noktaya çok önem vermeliyiz. Birincisi varroa, ikincisi tabii ki arının yiyecek stoğu güzel olması lazım. Herkese hayırlı ve bereketli bir sezonlar diliyorum. E, bereketli bir yıl diliyorum. Arılarınıza iyi bakın. Hoşça kalın.